Eğlence bitti. Ultim hazır. Ah! Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hepsi boşa girer ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Var bura var.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı. Etti mi üç?
Ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İyileştir ekibim.
Kanka ultisi var adamın. Kaldırabilir.
Taretimiz gitti. Aldınız.
Sana değil. Sana değil. Gel. Gel. Al lan. Al lan. Ama bana vandal al lan.
Buraya.
Al lan. Al lan. Alsan onu. Alsan onu.
Bak buraya çok yakıştı.
Bak 50 liram kaldı. Ay.
Spike B'de düştü.
Vallahi ben oraya bakıyorum. Mit var, mit var.
Az siktir lan. Adamı taradım döndü vurdu.
Yüküm almadı.
Arkalamış.
Oğlum nereye bakıyorsun? Niye izliyorsun?
Duvar izlemiyor, önüme bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndirdim.
Bir düşman kaldı.
VP.
Helal lan.
Aferin. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen ya?
Nasıl yani ya?
Ne diyorsun?
Son 30 saniye.
Hadi lan abi yapıştır abi. Abi bu elden sonra bana operatör verir misin? Ben de sana sıra sıra. Sen ben sen. Çek tabancayı abi. Benim verdiğim ghost çek.
Son 10 saniye.
Yavaş.
Spike yerleştirildi.
O bu arada A kurmadı mı?
Helal lan.
Alırım. Hurdacı. Alırım.
Hurdacı geldi hurdacı.
Alırım dedimi de alırım. Hurdacı. Ben buna 5, bu arabayı bana 5 lira satmaz.
Alıyorum diyorum.
Ben bana 5 verdim diyorum. Sen bana diyor. Sen bana diyor biliyor musun la?
Ya Enes
ya.
İptal.
Ses çıkarma lan. Yavaş yürü yavaş.
Başlangıcında düşman. Ne görecek?
Biletini çıkar. Aa ne yapıyorsun? Kör oldum.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Bela sal sal sal.
Aga geldiler ya, geldikleri yere bak.
İyi savaş.
75 kişi. Aga inip kaldırsana.
Kalmadı.
Duvara.
Geliyor. Kaçın bence.
Yük kalmadı senin için. Görevin daha bitmedi.
Aga korumanız lazım adamı.
Gözcü yerleştirildi.
Açıkta Spike bu arada. Heaven'dan gör.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldım. Helal.
Hadi beyler bu elde.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
İndi.
Çok saçma bir yere attım. Ben de pusuyorum ama.
Chamber burada galiba.
Eğil.
Götten yedim abi.
Sobe.
Geldiler Nurullah.
3.
Jet ulti.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. B'de düşman.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Phoenix de burada.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
74 yedi ben. Güzel bir yere kurdum aslında altı.
Helal.
Evet.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Yavrum Jet.
Biri indi.
Bıçaklandın. Bıçaklandın. Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. 3. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Helal lan.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Görüşürüz.
Helal. Ulti. Ulti.
Spike yerleştirildi.
Bakalım herkes neredeymiş?
Düşman kaldı.
Silindi.
Helal. Oy.